Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Uşak ilimizin şirin bir ilçesi olan Eşme ilçesindeyiz ve burada Eşme Tema İlçe Başkanı Sencer Teke ile beraberiz. Efendim, öncelikle bizleri burada ağırladığınız için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Evet Sencer Bey, Tema Eşme olarak yaptığımız faaliyetlerden kısaca bilgiler verir misiniz?
Tabii. Ben öncelikle tema ile ilgili kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ben tema ile 1994 yılında tanıştım. İlçemizde yapılan ilk festivalimizde temanın bir yürüyüş olmuştu burada. Daha sonra temanın kurumsal yapısıyla ilgili biraz çalışmamız oldu. Hatta seminerlerine gittik. Bu Tema Eşme ilçe sorumlusu olmadan önce. Tema 35 tane iş adamı tarafından kurulan fakat daha sonra büyük bir halk hareketine dönüşen bir vakıf. Tamamıyla ülkenin toprak yapısı, doğa ve çevre yapısını ile ilgili çalışma yapan büyük bir halk hareketi. Çünkü tema artık kabına sığmadığı için halk hareketine dönüştü. Biz tabii tema ile ilgili yaklaşık 6 yıldır adım adım ilerleme kaydetmiştik. Bundan 3 ya da 4 yıl önce, evet, Barış hocamızla Uşak İl Temsilcimiz Sayın Doçent Doktor Barış Metin'le bir kısa bir diyalogumuz oldu. Kendisi sağ olsun Eşme'de sizinle çalışmayı isterim demişti. Biz de tabii kendi işlerimizi kontrol ettiğimizde bazı şartlar için henüz benim açımdan oluşmadığı için üzülerek bu görevi şu ertelemiştik. Ama onun haricinde biz kendimiz Eşme'deki Beşiktaşlı arkadaşlar olarak birkaç yaklaşık 2016-2017 yılından itibaren fidan dikimi etkinliği yapıyorduk. Hatta iki seferinde de Barış hocamız sağ olsun katılım sağladı. Ulubey ilçe gönül ilçe sorumlumuz Emine hocamız da katıldı sağ olsun. Biz artık baktık ki bu tema ile ilgili daha fazla ne yapabiliriz? Çünkü tamamıyla ülkenin doğası, çevresi ve geleceğiyle ilgili bir vakıf olduğu için bununla ilgili çalışmalara başladık. 3 yılda yaklaşık 1200 adet fidanı toprağa buluşturduk. Birkaç tane köy okullarımızda ve merkezdeki okullarımızda küçük çaplı fidan dikim etkinlikleri düzenledik.
Zaten resmi olarak ilçe sorumluluğuna başlar başlamaz ilk önce kızımın okulu, Şehit Ali Bey İlkokulu sınıfını gönüllü sınıfı yaptık. Öğretmenimiz Ahmet Aybakan vasıtasıyla hocamızla yaptık. Onun haricinde toplumun farklı kesimlerinden başladık. Gönüllü yapmaya, Tema ailesine kazandırmaya. Bu konuda hiçbir zaman desteğini esirgemeyen Sayın Belediye Başkanımız Hacı Mustafa Çetin Tema ailemize kazandırdık. Aynı şekilde İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ramazan Kirli öğretmenimizle gönüllümüz yaptık. Bunun haricinde ilçe jandarma komutanımız olsun, emniyet müdürümüz olsun, kurum amirlerini sağ olsunlar hepsini desteğini her zaman gördük. Ve şunu anladık ki, şunu anladım ben kendi payıma söyleyeyim. Tema hakikaten toplum nazarında çok güzel bir intiba bırakmış. Çok güzel hafızalarda yer edinmiş. Ben yaklaşık 1,5 yıldır Tema ilçe sorumlusuyum. Ama her gittiğim yerde Tema ismini söyledikten sonra çok güzel ağırlandım, çok güzel karşılandım. Bundan gurur duyuyorum. İlçemizde de şöyle bir çalışmalarımız var. Biz gönüllü kazandırmaya, çünkü hedefimiz burada da yazıyor, Gönlünü Ver kampanyasıyla 1 milyon gönüllü üyeye doğru adım adım ilerliyoruz. Eğer bunu gerçekleştirirsek 1 milyon gönüllü üye olayı Türkiye'de ilk ve tek olacak. Vakıf olarak 1 milyon gönüllü üyeye sahip olan tek vakıf olma yolunda ilerliyoruz. Onun haricinde esnaf ziyaretlerimiz var, kurum ziyaretlerimiz var. Yalnız şu maalesef ülkemizin son günlerde dünyanın da yaşamış olduğu koronavirüsten dolayı çalışmalarımızı kısa bir süre mesafeli olarak ara verdik. Yine dostlarımızla, gönüllerimizle bağlarımızı koparmadan fakat çok fazla yakın temasa da girmeden çalışmalarımıza devam ediyoruz. Bu konuda sağ olsun Barış Hocam her zaman desteğini esirgemiyor. Çünkü ben biliyorum ki il temsilcim arkamda olduğu müddetçe genel merkezde aynı şekilde keza bölge sorumlu, bölge müdürüm, genel merkezimizde dahil hepsinin desteği var. Toplum nazarında da iyi bir <clears throat> intibamız var. Şu koronavirüsten dolayı artık sosyal medyada biraz daha fazla vakit geçirip insanların hafızalarına yer edinmek, insanlara bir şekilde ulaşmaya çalışmaya çalışıyoruz. Çünkü günümüz teknolojik çağı olduğu için biz de bu sosyal medyayı, teknolojiyi mümkün olduğunca sonuna kadar kullanmak istiyoruz. Yani bizim kısaca çalışmamız bu.
Eşme'de bayağı iyiyiz. Şöyle iyiyiz. Geçen yıl yaklaşık 700 kişiyle birlikte biz fidan dikim etkinliği gerçekleştirdik. Belediye başkanımız, kaymakamımız, ilçe jandarma komutanımız, Cumhuriyet savcımız, yani bütün kurum amirleri, öğrenciler sağ olsun onlar da aynı şekilde var. Hayatın normale dönmesini bekliyoruz. Kaldığımız yerden daha büyük bir şevkle, daha büyük bir azimle ülkemizin ve çocuklarımızın geleceğine yatırım yapmak için tema olarak sonuna kadar çalışmaya devam etmek istiyoruz.